Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi 3 mal Granny oynuyor. 3 mal diyor pardon. 2 mal Granny oynuyor. 3. bölümde hoş geldin. Sesim çıkmayabiliyor arkadaşlar çünkü ilk başta sesim çok şey oluyor. Yanımda Eymen var. Hoş geldin Eymen. LAV modunu deneyeceğiz.
Hoş geldin, hoş geldin arkadaşlar.
Kanka biraz var çünkü ilk başta oyunun sesi çok oluyor ya. Başlat hemen oyunu. Oradan daha çok konuşacak. Hadi.
Hoş geldiniz verdik kanka.
Kanka en baştan bir daha konuşacağım çünkü sesimiz duyulmamış olabilir. Evet arkadaşlar iki mal Granny oynuyor. Tekrar hoş geldik. Çünkü sesimiz duyulmuyor oyun başlığında, ondan bir daha söyledim. Yanımda Eymen var. Tekrar söyleyeyim. Hoş geldin Eymen.
Hoş buldum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet siz de hoş geldiniz. Açma.
Hoş geldiniz. Siz açıyorum işte. Allah Allah, beğendiremiyorsun da.
Açma, o videoya çok ses çıkıyor. Arabadan kaçmayacağız değil mi Eymen?
Evet.
Olayı anlatayım arkadaşlar. Aşağıdan lav geliyor. Hızlıca. Değil mi kanka? Hard modda değil mi?
Aynen. Hard. Ha ben şeyi buldum. Vanayı.
Bana. Tamam.
Tamam.
Kanka lav geliyor. Ya Granny gelmiş. Ya kaptı oğlum. Uzaktan kapıyor manyak. Şu uzaktan kapma olayı olmasa keşke ya. Uzaktan on kapma. Aa bak arkadaşlar lav çıktı.
Ben de
<laughs> Nasıl geberdi ama. Lav çıktı. Hard mod mu kanka?
Hard mode.
Hard modda olsa bile Granny çok hızlı koşuyor. Sanki ekstremi almışız gibi ya.
Bizim arkadaşlar gece ekstrem.
He?
Bizim arkadaşlar ekstremde oynadık, çok sıkıntılıydı.
Gece oynamadık ki oğlum.
Ha oynadık ya.
Çıktık oğlum. Çıktık direkt zaten, iyi misin?
Ekstremde. Evet. Ama o ne sordu?
Benim bir kalalım. Nasıl hayatta kalıyorlar değil mi bu mod şeyde?
Bir tane balık bir tane gidiyorum.
Kanka şu an hayır ölmüş olabilirim. Hayır ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Çabuk çabuk koş çabuk koş.
Yukarıya yukarıya yukarı.
Kanka alt kattayım. Sen hemen bebek gibi yukarı mı çıktın gerçekten? Kanka oha! Senin yapacağın sesin. Senin yapacağın sesin. Senin yapacağın sesin neyim o? Senin yapacağın sesin neyim o?
Neredesin oğlum sen?
Ben dolaba saklandım oradaki sandığa.
Ha. Elimde kitap var. Şöyle göstereyim.
Geldi.
Kapamaz değil mi buradan?
Dokundurduğu anda ölürsün kanka. Onun sopası şey özel.
<laughs>
Kanka bu hareket etmiyor. Şu aşağı atla bence.
Niye? Kanka lav geliyor. İyi misin? Nasıl atlayayım?
Ha bu da sıkıştı burada.
Dursun. Kitapla ses yaparım. Hatta yaptım şu an.
Atsana aşağı gitsin. Diyor.
Kitabı attım şu an aşağıya. Kitap banyoda haberin olsun. Kanka onu aşağı atsan.
Manken düştü.
Kanka niye ses yapıyorsun? Zaten gitmişti ya mal.
Evet onun şey Volkan Konak.
E ne yapıyorsun mal kardeş? Oğlum bu lav hala çıkmayacak mı? Buradan bakıyorum ama lav yok orada da.
Çıkıyor.
Kanka, <gasps> kanka çok çok çıkıyor lan. Oha. <laughs> Kanka burası lav oldu 2 dakikada <laughs> sana söyleyeyim. Ve Green'e de
Ya gelemedim ya. Ucunda.
<laughs> bir şey diyeceğim. Arkama bir baktım Eymen'in ölüsü var orada.
Yerde yatıyor.
He, baktığım gibi de yok oldu peki.
Kanka şu anda kameralar yanıyor biliyor musun? Bir şey göremiyorum.
Evet.
Ne oldu ya?
<laughs> Kanka oğlum çok güzeldi biliyor musun? Çok güzel dayak yedin.
Kanka bodrum katı bir şey yanıyor. Cayır cayır.
Kanka birimiz kendini feda edip örümceğin olduğu yere gidecek.
Ben öldüm aga.
<laughs> Ama çok güzel öldün kanka ya. Bak lav azalıyor.
Abi gidiyor. Oğlum Green Love'dan çıktı.
Lav azalıyor. Bak bir arkama döndüm Eymen yerde yatıyor, bir anda yok oldu bir de baktığım an. Mükemmel değil.
Eman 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 eman.
Geliyor. Düş lan. Green'i aşağı mı çektim yoksa yukarı mı? Abi. Mi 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 mi.
Bir tane sağmıcık varmış ama.
Nereden sağımcık varmış? Hayır, hayır.
Yani
Sıkıştım. Allah, oha, kapının içinden geçti lan kadın.
öldüm. Niye konuşuyorsun oğlum?
Kadın kapının içinden geçti kadın. <laughs>
Ya ben
Oha lan, nereye gün üçe geldik lan biz?
Evet arkadaşlar biz malız.
<laughs>
Ölüp duruyoruz.
Kanka hard moddayız yani ne ya.
Yani. Ekstrem yani.
Yiyorsa sen gel. Bir bok yapamayan Eymen oturuyordu.
Bak.
Buraya mı geliyor lan?
En kolayını biliyor musun?
Nasıl yükseliyor? Kanka ben öldüm galiba. Kendimi feda ettim. Sıkıştım orada. Hayır. Hayır. No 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 ya. No ya. Ya Granny mal mısın mal malın ya. Öf ya. Aha lav yükseliyor lan. Hem de hızlı yükseliyor. Oo, birinci kamera yandı. Kanka lav durdu. Şu an var ya. Kanka neye gidiyorsun?
Neyi kovalıyor?
Granny arkanda. Ve acayip hızlı koşuyor.
Şaka.
Oo. Tamam mal durdu kanka. Üst kat merdiveninin oralarda durdu. Şu an aşağıya inecek sanırım. Kanka kitabı koydum şu an. Öyle diyeyim sana. Kitabı koyup öldüm. Green aha kanka lav geldi.
O kafa yere düş.
Kanka en yukarıya çık, en yukarıya çık.
Niye?
Kanka lav geliyor şu an. Durdu. He? Oğlum ikinci kata gelecek. Az kaldı.
Oğlum ben üçüncü kattayım.
Granny geliyor.
Geldi. Kötü gibi.
<laughs> Eymen de bakayım diye ilk şeyde ölmesi çok iyiydi ya. İkinci şeyde günde.
Hayır ben sana doğru koşmaya çalışıyordum.
Ha işte aşağıya bakmak istedin değil mi lan nasıl gözüküyor diye.
Ama öyle işi.
Ama çok güzel öldün ha biliyor musun?
Kötü gibi.
Bir baktım Eymen yatıyor.
Abo.
Abo. Kanka kamyonun dibinde lan şu an lan.
<laughs> Aşağıya attı bir de, kamerada gözüktü. Şeyi aşağıya attı bir de.
İyi. <laughs>
Ne bileyim oğlum. Neydi onun adı?
Yine. Bunları çok güzelmiş. İzleyici ben de.
Ben bu şeyden sonra bir daha göremeyeceğim bir şey. Aslında Granny'yi görebilirim. Ana bak hala atmaya çalışıyor.
Yok kanka, atlayacağım aşağı.
Niye? Ben mi geleyim diye. Kanka ha?
Lav bitti ya. Ben lav demek istiyorum.
Çok güzel öldüm lan.
Lan lav dokunduğu gibi öldürüyor.
Kanka uuu diye öldüm direkt. Uuu.
Lan lav bir şey dokunduğu anda öldürüyor.
Kanka az seviyede değildi kanka. O yüzden ölmüş olabilirsin. Çünkü yüksek seviyede.
Yani az seviye değil oğlum. Her türlü öldürüyor beni.
Ne bileyim ben beni ilk şeyde öldü. Aa kadın şeyi bırakmış. Kanka ben kanalizasyona mı gitsem? Deneyeyim mi? Öyle bir çılgınlık yapayım mı?
Beni. Ben kendimi çekeceğim. Allah.
<laughs> Bak bak kendimi çekeceğim. Allah. Şu an kadın beni kovalıyor. Aç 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 aç. Eyvah. Atla atla beni geliyor. Lan atlarken öldürdü beni. Öyle bir şey mi var? Tam atlayacaktım öldürdü beni ya. Ne yaptın sen? Yukarıdan vaza atıyor manyak.
Sıkıştım. Kanka ben sıkıştım.
Aga be. Bir şey diyeceğim var ya, bence bir tur daha atacağız zaten öyle gözüküyor. <laughs> Çok güzel düştü.
Sıkıştım sıkıştım.
Nerede sıkıştın?
Bu şey ucuna sıkıştım.
Son gün. Nane yedik.
Oğlum bittik. Öldük.
Ha.
Bari öldük de yardım edelim be.
Aynen lan, gel bulaşalım lan. Neredesin lan mal? Buradasın be mal. Ne yapıyorsun mal? Oha lan.
Kanka. <laughs>
<laughs> Ya bir git ya. Merdivende nasıl yakalıyorsun ya? Oha Granny yok oldu lan bir ya. Kanka öyle yeni bir tur başlayalım ya.
Yaptım.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum biliyor musun şu düşman nasıl var ya.
He. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe.
Lavda yandım, orada aşağı düştüm, yere çakıldım.
Kafamızı kesecek ya. Aha lav geliyor bir de.
Lav çıktı oğlum.
Oo bir de kafamızı yakacak abi de aşağı doğru. Zınk yaktı da.
Eli.
Pişmiş tavuk olduk ya.
Olur öyle.
Kanka normal mi yapsak zorluğu? <laughs> Yok ya hat yap. Sen kur ortayı kanki. Ben de konuşayım diyeceğim, sesim hiç yok şey. Arkadaşlar ortaya kurduğumuzda geliyoruz. Evet arkadaşlar.
İşte ekstrem moddan normal bitireceğiz.
Kanka, Normal mi?
Hayır, ekstrem modda şey klasiği bitireceğiz.
Hayır kanka oğlum lan mod dedik hadi.
Okey.
Zorluk ne?
Normal yaptım abi, hard çok zor.
Aynen. Arkadaşlar normalde bitireceğiz. Hard'ı gördünüz az önce.
Hard bize.
Normalde bile bitiremeyeceğiz bence.
He ondan.
Ondan mı? Tamam, okey. Aynı yerde mi doğduk? Hayır. Aynı yerde doğsaydık ne güzel olurdu be mal. Aa, oy weapon key buldum lan direkt.
Nerede çıktı?
Kanka şey bir tane çekmeceden çıktı işte. Ben açma. Zınk zınk. Sıktım öldüm. Böyle iş mi var? Sıktım öldüm. Granny niye bayılmadı lan? Sıktım ona ama.
Ben de şey alamadım, mermi alamadım.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Granny'e sıktım öldüm. Ama Granny de ölmedi.
Güçlenmiş.
He?
Bir level atlamış kanka, öldüremiyorsun.
Kanka tamam ilk başta sıkamadım. Sonra sıktığımda beni de öldürdük. Ama Granny'e vurdum. Hatta göğüsüm vurdu da neden o olmadı ölmedi bilmiyorum. Kanka
Mermi almış.
Granny level'a up atlamış. Aa kesme şeyi buldum. Kesme şeyi.
Şeyi.
Şeyi. Kesme şeyi. Aa kitabı da buldum. Kim koca yüklü kanka?
Besin bana.
Kim koca yüklü aşağıya inme konusunda?
Ben.
Tamam hadi in aşağıya. Ama daha bitmedi tabii ki de.
Silah alıp mı bayıttın Granny'yi?
Hmm.
Ama lan ilk başta Weapon Key'in çıkması mükemmel.
Çok lazım. Allah.
Lav'ın da gelmesi mükemmel.
Şey buldum düşersiniz.
Kanka şeyin niye düşürmedin?
Ne?
Şeyi neydi lan? Neydi lan onun adı? Tony bir de.
Unuttum onu.
Şeyini neye attın aşağıda, tamam onu alıyorum. Burada ne çıktı? Aç. Aç oğlum. O araba parçası ya.
Lav geliyor.
Nerede lan şey? Aldın mı onu? Sık.
Senin ben tam
Kanka ne? Oha bunu düşürdüm lan. İstesem ya <laughs> yapamam. Alsana.
alamıyorum.
Ya yapacağın işin ya.
Oğlum bana çekti. Geri zekalı.
Oğlum aşağıya doğru niye insan atıyorsun?
Ahmet'in malını.
Aşağıdaydım ben de oğlum.
Oğlum sen benim önüme geçtin birden aşağı inerken ben de sana sıktım yanlışlıkla.
Ama ben öyle bir fırladı ki görmen lazımdı yani. Düşürdün mü? Düşürmüşsün. Kanka Granny doğurdu burada.
Gebert.
Granny lavda gözükmüyor. Alsana okum. İki tane oku. Geliyor lan. Bir yerden. Kanka üst katta. Alamadı. Gene alamadı oku. Al şu oku. Vallahi sıkıntı olacak kanka.
Annene bacını.
Kanka geldi.
Of.
Yandık. Sen nasıl yanmadın lan?
Kim sıkıyor? Bana kaç.
Koy. Var orada mı?
Hayır. Hayır. Benim şunu bir daha. Hayır. Sen de mi öldün? Kanka şeyin olduğu yeri açtın mı? Tony bir daha.
Oğlum açamadım ki lav vardı.
Tamam ben gideyim Tony Vida'ya yollayayım. Sen de kanalizasyona gir. Açtım orayı. Hızlıca gir kanka lav gelmeden.
Tamam.
Geldi Granny geldi. Kanalizasyona gir kanka hızlıca çabuk. Aynen.
Hadi hemen hala gel.
Bacağımı kırdım.
Aşağıya tornavida atacağım burada oraya. Vana nerede lan? Vanayı bulamadık. Kaykay. O bu hala burada mı be? Sen şeydeydin değil mi? Birden bağırma sesi duydum.
Kanka numara kaç? Numara kaç?
Kanka bilmiyorum, bulamadım onu.
Bu senin ben. Rastgele deniyorum o zaman.
Dene ne? Hayır.
Hakkı. Hakkı.
Oo, ölmedim, ölmedim, ölmedim.
İkiymiş, tek attım.
Ne çıktı?
Karpuz çıktı. Direkt salladım. Öldüm.
Güzel.
Lav geldi.
Lan mı geldi aga be? Master Key çıktı.
Kaç kaç orada lav geliyor.
Granny de geliyor. Ne yapacağım ben?
Ben öldüm.
Granny nereden geliyor? <gasps> Geliyormuş. Eh bey uzaktan yakaladı. Mükemmel.
Ya birkaç saniye zamanımız da var. Hızlı olmamız gerekiyor kanalizasyonlarda.
İkimiz aynı anda girelim bence kanka ama ikimiz de ölürüz.
Evet, masum çünkü.
Lan ne malı? Sonradan aklıma geldi. Bunda mallık yok.
Mas.
Sen de mal.
Yok.
Sen malın önünde gidiyorsun. İlk defa buraya bir şey yazıyorum ve bunu yazdım. Biz hiç yukarı çıkmadık.
Hayır.
Ve şey nerede kanka? Aşağıya mı atlayacaksın? Granny geliyor arkandan. İyi misin? Arkan Granny geliyor.
Annemle konuşuyorum.
Son anda atladın ha söyleyeyim. Evet gene duvarın arkasından yakaladı.
Buraya hiç olmuyor.
Çok iyisin Granny. Sen de öleceksin gibi ya sonra. Lav geliyor. Örümcek bir yerde ama. Örümcek gördü.
Yok ya. Lav geliyor, lav geliyor.
<laughs> Helalsin. Son anda kaçtım manyak. <laughs> Ne oldu? Granny mi çıktı?
Hayır, lav değil, lav ölmedi. Granny öldü.
C E yaptı sana Granny.
Oğlum o da pusu atmışlar bana.
<laughs> Kanka bu sefer ben gireceğim kanalına.
İntihar edeceğim ben.
Niye?
Kanalizasyona ben baktım bu arada, hiçbir şey yok.
Kanka Vana'yla açmadığımız şey var. Vana nerede? Ben ne yapacaktım? Bilmiyorum.
Oğlum beni nereden görüyor bu? Dayak yedi çocuk ya. O Eymen iyi misin? Nasıl o sopanın tadı?
Yemek yemeye gideceğim.
Nasıl sopanın tadı?
Bok gibi.
Aa 2 burada 2 yazıyor. E zaten Eymen buldu kapının şeyini de. Bak Eymen kapattı. Ana Granny burada bug'a girmiş. Ama aşağı nasıl ineceğim? Güzel soru. Tam şuradan ineriz. Lav gelirse ne yapacağız? O zaman lavla yüzleşeceğiz kanka. Gel lan buraya lav. Aa şakkan partisi var orada. Bu Granny ne yapıyor? Granny. Granny, Granny neredesin? Ne yapıyorsun burada Granny? Granny. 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 Granny Mayani. No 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 no. Şey nerede lan? Ya da dursun ya. Aa yakaladı lan. Ya götüme niye vuruyorsun Granny? Evet sanırım burada son dakika. Aynen. Video böyleydi arkadaşlar. Bitiremedik. İkinci bölüm gelecek mi? Gelecek tabii ki de. Bunu bitirmemiz lazım. Lan modu zor. Evet. Evet. Yani zor bir evet ama bitireceğiz. Yani merak etmeyin. İlla ki bir deneme, biraz deneme yaptıktan sonra afiyet olsun Granny. Biraz deneme yaptıktan sonra oyunu bitiririz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Saç dökülmesi.